Ee, eşya mı?
Ha, sen söylemeyeceksin.
Ben sana mı anlattırayım?
Hayır bana.
Sen anlatacaksın.
Hem bu ne?
Bu senin çok sevdiğin bir meyve. Yazları yeniyor.
Yaşları yeniliyor.
Evet. Yazın.
Peki bu makas mı?
Hayır değil baba. Meyve diyorum babacığım. Sen çok severek yiyorsun. Hatta geçen günü annen sana alıvermiş.
Armut mu?
Değil. Başka?
Karpuz.
Evet. Alkış benim bebeğime.
Çıktı bunun içinden.
Evet prensesim. Bak karpuz.
Kafamdan çıktı.
Şimdi sen bana anlat.
Kafamdan çıktı.
Şimdi sen bana anlat. Benim kafamdaki eşya mı? İnsan mı?
Hayır.
Eşya mı peki?
Hayır.
Hmm, hayvan mı?
Hayır.
Ee, başka ne olabilir? Meyve mi?
Hayır baba.
Yenilebilir bir şey mi?
Hayır.
İçilebilir bir şey mi?
Mm-mm.
Giyilebilir bir şey mi?
Mm-mm.
Peki nerelerde kullanırım ben bunu?
Bilseydim keşke.
Bence yollarda.
Keşke o gün Maria'ya daha iyi
Yollarda.
Evet.
davransaydım. Ama nereden bilebilirdim ki?
Hmm, el arabası mı?
Her ölümden sonra geride kalanlar
Hayır.
Araba mı?
kendilerini suçlayacak bir şeyler mutlaka
Mm-mm.
Bisiklet mi?
bulurlar.
Mm-mm.
Scooter mı?
Mm-mm.
Peki bunda ne yapılır?
Sürünür.
Ne yapılır?
Sürünür.
Sürünür.
Evet böyle.
En acısı da biliyor musunuz doktor bey?
Sürülür.
Araba gibi sürünür.
Araba gibi sürülür.
Evet.
Hmm, ne olabilir acaba bu?
Benim kocam sevmeyi biliyor aslında.
Araba mı?
Hayır.
O sadece beni sevmiyor.
Daha büyük.
Daha büyük.
Daha büyük.
O zaman tanker,
Beni zaten kimse sevmedi.
Hayır.
kamyon,
Hayır.
otobüs.
Ben bir türlü kimseye sevdiremedim kendimi.
Evet.
Otobüs mü?
Beğenmesine beğeniyorlar.
Seni yalancı seni. Ama ben
Beğeniyorlar.
Aa!
sen bilemedin otobüs bu.
E tamam bildim işte otobüs dedim babacığım.
Annem babam bile sevmedi beni.
Otobüs diyemiyor musun?
Sevseler de beni öyle bir hediye paketi gibi büyütürler miydi?
E ama tamam işte.